Abilerim öncelikle selamun aleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler birkaç ürün sunmak istiyorum. Birinci ürünümüz abiler eskilerden kalma bir baga. Şöyle on yıl ve üzeri. İskender model dostlar. Beyaz hamurdur. Rengini kendi almıştır. Koleksiyonluk bir Katalin bagadır abiler. on iki buçuk milime on üç milim ortalama ölçüye sahip dokuz yüz yirmi beşer muazzam bir gümüş püskülü var. Dostlar buna hiçbir işlem yapmadık. Sadece kuru cilasını yaptık. Çekildikçe de nar gibi kızaracak bir baga. Bu birinci ürünümüz dostlar. Abiler ikinci ürünümüz sıkma kehribar, komple tıraşlıdır. Şöyle yine eski hamurlardan blok malzemedir dostlar. Koleksiyonluk bir tespihtir. Bu da ikinci ürünümüz. Tamamen eski usul dizaynını yaptık. Koleksiyonluk hale getirdik. Bu da oldukça güçlü ve naif bir e, püskülü mevcuttur dostlar. Abiler on iki milime on iki milim ortalama ölçüye sahip kapsül kesim. Bu ikinci ürünümüz dostlar. Üçüncü ürünümüz şöyle abiler, çubuk malzemeden sıkma kehribar. Bunu tıraşlamadık. Sadece imame başlığını tıraşladık ve eski usul hale getirdik. Şöyle koleksiyonluk güzel bir gümüş püskülü mevcut. Ve kapsül kesim el boy bir üründür dostlar. Bu da yedi milime on milim günlük çekebilecek olduğunuz muazzam hamura sahip bir sıkma kehribar. Bu da muazzam bir hamura sahip dostlar. Bu üçüncü ürünümüz. Dördüncü ürünümüz komple tıraşlı bir sıkma kehribar. Yeşil hamur, orijinal rengi de yeşildir. Çekildikçe de tekrardan rengini alacak. Komple tıraşlı bir ürünümüz. Kapsül kesim balık sırtı model bir dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü mevcut. on milime on iki milim, on iki buçuk milim gibi ortalama ölçüye sahip muazzam bir blok malzemeden sıkma kehribar. Bu da dördüncü ürünümüz. Abiler beşinci ürünümüz yine bir çubuk ateş. Şöyle rengini kendi almış ateşlerden. İmameyi de abiler tıraşladık. Orijinal rengi mişmişi ve vişne olmuş bir ateş kehribar. Dostlar muazzam bir dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü mevcut. Habbeler kuru cila yapıldı. sekiz buçuğa on bir buçuk ölçüye sahip bir vişne ateş kehribar. Yine muazzam bir vizyon dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküle sahip dostlar. Beşinci ürünümüzdü. Altıncı ürünümüz komple tıraşlı eski usul dizayn bir sıkma kehribar. Şöyle imamı eski usul iki parça. dokuz yüz yirmi beş ayar şöyle üç D e, kurt objeli gümüş püskülü, kazas sürgülü. Tamamen dokuz yüz yirmi beş ayar el işçilikli bir gümüş püsküldür. Kolye model bir sıkma kehribar. Komple tıraşlı, ortalama ölçü sekiz buçuk on buçuk ölçü.
Çekimi oldukça naif ve güçlü bir hamura sahip. Bu da altıncı ürünümüz ve son olarak yedinci ürünümüz yine blok malzemeden sıkma kehribar komple tıraşlı, yine eski usul. Şöyle imami iki parça muazzam bir ürünümüz. Bu da vizyon püsküllü dokuz yüz yirmi beş ayar. Koleksiyonluk bir materyal. Şöyle dokuz milime on bir milim. Bu da el boy bir sıkma kehribar. Bu da komple tıraşlıdır. İşçilikler Erhan Dereli'dir dostlar. Ürünlerimiz bugünlük bu kadar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. İletişim numarasını yorum kısmına sabitliyoruz abiler. İstediğiniz ürün için dediğimiz gibi WhatsApp'tan ulaşmanız yeterli. Her üründen birer tane mevcuttur. İkişer tane nadir olur. Bilginiz olsun. Selamun aleyküm abilerim.